Evet, güzel gençler. Pazartesi günkü denemenin çözümlerini yapacağız demiştim dün değil, ondan önceki gün. Dün atacaktım, olmadı. Nasip bugüneymiş. Evet, büyük patlama teorisiyle ilgili bir dakika, bir kalem alayım. Evet. Büyük patlama evrende bulunan gök cisimleri zamanla genişlemiştir. Bakın gök cisimleri yani yıldızlar, galaksi değil de burada bu gözükmüyor. Evrenin oluşumu büyük patlama. Bakın şurada var. Evrenin oluşumu sıfır noktası Big Bang. Evrende önce yıldızlar oluşmuş. Bakın şurada ilk yıldızlar. Evet. Sonra da galaksiler. Bakın burada da ilk galaksiler. Okey. bir milyar yıldan fazla olduğunu nerede göreceğiz? Bakın şurası bir milyar yıl burası. E, daha sonra zaman geçmiş ve günümüz. Demek ki evren bir milyar yıl yaşından daha fazla. Cevabımız Adana. Silip devam ediyorum. Evet, uzmanlar, e, asteroidler, uzay araştırmaları ve uzay kirliliği hangisi ulaşılabilir? Dünya yörüngesinde işlevini kaybetmiş yapay uydunun oluşturduğu çöp yığınları hızla büyümektedir. Bu nerede bahsediyor? Hocam, hocam bakın burada uydu sayısı, evet, binden beş bine ulaştı. Tamam. Çöp olduğunu söyledi mi? Yani çöpe dönüştüğünden bahsetti mi? Hayır. Gitti. Uzay kirliliğinin artması ve uzay araştırmanın olumsuz yönde etkilenmesinin tek sebebi dünya yörüngesinde görevini tamamlamış uydular. Bu da bundan da bahsetmiyor. Belki kazalar, e, asteroidlerin çarptığı, parçaladığı uzay istasyonları, onlardan falan hiç bahsettiği yok. Uzay kirliliğinin artması sadece yeryüzündeki değil, uzayda yürütülen çalışmaları da olumsuz. Bakalım. Tehlikeli uzay asteroidlerini gözlemlemede zorluklar yaşıyorum. Buldum. Okey. Siliyorum. Devam. Hmm, teleskop yapalım. Yapalım. Küçük boy mercek. Evet. Küçük çaplı mercek. Okey. Karton mercek. Büyük mercek. Büyük karton. Okey. Netlik ayarı olur. Küçük de küçük netlik ayarı olur. Mesafe kabul. Küçük rulo, büyük rulo. E, hareket ediyor mu? Ediyor. Yani zoom noktası var. Ayarlanabilir netlik. Okey. Küçük ruloyla büyük ruloyu yapıştırdığında zoom noktası yani ayarlayabilmen yok. Ayarlayamadığın için görüntü bakımından ideal değil. üç Denizli. Devam edelim.
Yıldızların çeşitlerinin parlaklıkları doğrudur. Okey. Sıcaklığı düşük olan yıldızlar beyaz renktedir. Bakalım. Sıcaklık evet düşük. E, kırmızı dev beyaz değil. Gitti. Sıcaklığı yüksek olan yıldızlar mavi renktedir. Sıcaklığı yüksek. Şurası mavi yıldızlar. Evet, okey. Bu doğru. Hocam diğerlerini söyler misin? E, söyleriz. Yıldızların kütlesi ve büyüklüğü arttıkça sıcaklıkları da artar. Ben bu grafikte parlaklık ve sıcaklık görüyorum. Kütle görmüyorum. Yorum yok. Yıldızların yaşı arttıkça, iyi de burada sıcaklık ve parlaklık var. Yaştan da bahsetmiş. Bu da yok. Cevabımız Bolu. Temizliyorum. beş. E S A ve NASA'nın topladığı Samanyolu üzerine ve Andromeda, Andromeda komşu galaksi. O da sarmal. Okey. Birbirine yol haritaları. Okey. Samanyolu Andromeda'nın milyarlarca yıldızın bir araya gelmesiyle oluşan büyük bir sistemdir. Bu doğrudur. Bakın nerede? Yıldızların hareketi bir gün nasıl Samanyolu'yla çarpışacağını söylüyor. Ee, bunlar galaksi lafı Andromeda mahkum. Hem zamanlaması ve yıkıcılığı muhtemelen beklenenden farklı olacak. Oo, doğru. Evrende bulunan gökada sistemlerinin hepsi yaklaşmaktadır. Hepsi. Burada sadece iki veriden vermiş. Samanyolu ve Andromeda benzer görünüş ve yapıya sahip gökadalardır. Bakıyorum. Evet. Okey. Şimdi çocuklar şu var ya şu. Samanyolu galaksisi. Bizim içimizde bulunduğu hatta avcı, avcı kolu olduğu bir galaksimizdir. Samanyolu. O zaman cevabımız Bolu. Hmm, Demek ki Andromeda ile çarpıştığımızda bakın iki buçuk milyon yıl, kalemi alayım bir. Şura. Şu an buradayız. Evet, şimdiki hal. Buradan buraya iki buçuk milyon yılda gidiyor. Bu da buradan buraya iki buçuk milyon yılda diyor. Bu kadar büyükler. Şu çarpışma anına gelelim şuraya. Dört buçuk milyon yıllık bir şey. Vay, güzel. Temizleyip devam.
Çin güneşi araştıracakmış. Güzel. Altıncı sorudayız. Kafu uzay aracı uzay roketiyle dünya yörüngesine yerleştirilmiştir. Ee, Kafu bir yapay uydu mu? Bahsediyor mu? Sahip uyduya Kafu. Gözlem yapma sahip. Güzel. O zaman bir yapay uyduymuş. Yapay uyduları dünya yörüngesine roketle gönderiyoruz. Güneş hakkında keşfedilmemiş bilgilerin toplanması hedeflenmektedir. Ee, dünya yüzeyinin yedi yüz yirmi kilometre yukarısında bulunan yörüngede güneşi izleyen, evet, güneşi izleyecekse yeni veriler olacak. Okey. Kafu aracı yapay bir gözlem uydusudur. Evet, burada da zaten bunu söylüyor. Şurada gözlem, ilk gözlem aracını söylüyor. Gözlem uydusu olduğuna vurgu yapıyor. Evet, cevap Denizli. Da zorlamazmıştı sizi ama neyse. yedi değil. Hmm, bitki ve hayvan hücreleri. Okey. Hangisi doğrudur? üç, beş. üç hmm, dış yapı. beş dış yapı. Hayvanın dış yapı hücre zarı iken bitkinin dış yapısı hücre duvarı. Aynı görev ve aynı. Yok, kesinlikle öyle bir şey yok. iki ve altı. iki merkezdeki çekirdek okey. altı çekirdek okey. İçinde bulunan kromozom sayısı. I-ı. Bitki ve hayvanların kromozom sayıları aynı olacak diye bir şey yok. Genel itibariyle farklıdır. Birkaç tane aynıdır. Mesela e, güvercinin on altı kromozomu, kuru soğanın da on altı kromozomu vardır. bir ve dört, bir ve dört tamam. Sitoplazmasıdır. Kabul. Bunda sıkıntı yok. Denizli'ye bakalım. bir ve dört yani sitoplazmalarında aynı sayı ve çeşit. İyi de bitkide kloroplast var, hayvanda yok. Hayvanda da sentrozom var, bitkide yok. O yüzden aynı çeşit yanlış. Devam edelim. Bu organel ne istiyor? Metabolik bir hastalık. Hücre içinde özel parçalayıcı, yiyici, bitirici. Bunu bir öğrencim şöyle söylemişti. Lizozom, limon, limon, asit öğütüyor, sindiriyor. Cevap Denizli. Okey.
Sildim. Devam et. Hmm. Mavi yeşil alg. Siyanobakteri. Çocuklar, siyanobakterinin içinde klorofil var. Klorofil fotosentez yapmasını sağlar. Ama kloroplast değil. Kloroplast bir organel. Klorofil e, fotosentezin asıl fotosentezin asıl yapıldığı madde. İsterseniz şuraya bir yazalım. Hocam biz hep klorofil gördük. Evet, şey kloroplast gördük. Doğru. Kloroplast organel. Peki kloroplastta ne var? Klorofil var. Klorofil gerçek fotosentezi yaptıran gerçek nesnedir. Bakalım. Şekil olarak hayvan hücresinde yuvarlak mı olur? Kabul. Yapısal olarak bitki hücresine kendi besinini kendi üretir. Okey, doğru. Adana. Bitti. Kolaymış. Robert Hooke hücre kavramı demiştik çocuklar. Ulaşılabilir. Bakalım. Teknolojik gelişmeler yardımı hücre hakkında elde edilen her bilgi değişmez. Değişmez. Bakalım. Küçük kutucuyduk. Evet. Van Leeuwenhoek mikrop geliştirdiği mikroskop sayesinde maddeleri Hooke'un gözlemleri dokuz kat daha büyütüyor ve birçok mikroskopik canlıyı gördü. Kabul. Mercekten evet ayrıntılı inceledi. Bitki hücresindeki çekirdeği keşfetti. Ernest Ruska elektron mikroskobu demiştik. Tarafından elektron mikroskobu geliştirdi hücre için yapılar. Demek ki kesin değil. Değişti. Robert Hooke'un bulduğu aynı kalmadı. Geliştikçe hücreyle ilgili eski bilgiler geçerliliğini tamamen yitirmiştir değil. Üstüne bir yenisi, üstüne bir yenisi. Kabul. Şu ikisini gönderdik. Hücre ilgili her şey keşfedildi. Buna bakarsanız Robert Hooke hücreyi gördük bitirmişti. Yeni veriler bize yeni bilgiler ortaya çıkartabilir. Teknolojik gelişmeler sayesinde hücreyle ilgili var olan bilgilerin yeni bilgiler eklenmiştir. Evet, yeni teknoloji, yeni bilgiler. Belki daha hücrenin başındayız. Daha pek, pek bir şey öğrenmemiş bile olabiliriz.
Yarısı bitti. Devam edelim. En uygunu şuraya hemen yazalım. Hücreler dokuları eşittir yapacağım. Ok, şu an yapamam. Hücreler bir araya doku, dokular bir araya, oraya, araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemleri, sistemler bir araya gelerek canlıyı. Canlının diğer adı organizma. Okey. Şu, şu, yan yana yapma, çekelim. Tamam. Şimdi gelelim soruya. Farklı tür dokular organları oluşturur. Burada sistemler var. Bakın solunum sistemi, boşaltım sistemi, sindirim sistemi, işte merkezi sinir sistemi. Sistemler var. Farklı tür sistemler organizmayı oluşturur. Okey. En uygunu, yani yanlış şeklinde sormuyor. En uygunu, diğerlerinden de belki belli oranda çıkarımda bulunabilirsiniz ama en uygunu sistemler bir araya gelerek organizmayı yani canlıyı meydana getirmiştir. Sildim. Devam. Mitoz bölünme. Okey. Okey. Hücre zarı, şey pardon, çekirdek zarı önce eriyip sonra tekrar oluşmuştur. Bakın şurada çekirdek zarı eridi. Bölünme tamamlandı ve tekrar oluştu. Tamam. Bu doğru. Sitoplazma bölünmesi boğumlanma. Boğumlanma bitkide değil, hayvanda. Bu bir bitki hücresi. Köşeli çünkü. Sentrozom bitkide yok. Sentrozom sen hayvansın demiştik. Sentrozom hayvanda var. Cevap Adana. Güzel. Şimdi güzel gençler, burada erken teşhis yöntemi için kromozomların en belirgin olduğu, en belirgin olduğu zaten en başlara bakacağız. Şunlar son. Bunları geç. Ya bu ya bu. Burada kromozomlar en belirgin olduğu değil, en belirgin ortaya dizildiği evrede. Çarpıların en belirgin olduğu ortaya dizildiği evredir. on üç Bolu. Bakalım. Kesilen parmağın onarılması mitoz. Tırnağın uzaması mitoz. Tohumun çimlenmesi yani büyümesi mitoz. Tek hücre canlının paramesyum üremesi mitoz. Hepsi mitoz. Ne hazırlamış bu? Mitoz bölünmeyi. Hepsini doğru yapmışsın. Aferin maşallah. on dört Adana. Notunuzu alın, siliyorum.
Sperm ana hücresi, yumurta ana hücresi, sperm ve yumurta. Hangisi yapılamaz? Üreme hücreleri mayoz sonucu oluşur. Evet. Erkek üreme hücrelerinin genetik yapıları farklıdır. Mayoz bölünmede parça değişimi yani crossing over olur. Okey. Şurada bakın. Şunlar kırmızı mavi parça değişimi gerçekleşti. Birazı kırmızı birazı mavi. Yumurta ve sperm hücreleri mayoz bölünme geçirir. Yanlış. Ama hocam ama neydi? Neydi? Yumurta ve sperm mayozla üretilir. Mayoz bölünmeyi yumurta ana hücresi, sperm ana hücresi geçirir. Unutmayın, yumurta ve sperm üretildikten sonra ya döllenir ya ölür. Başka bölünme geçirmez. Döllenirse zigot oluşur. Zigot zehbe demiştim. Zigot, embriyo, fetüs, bebek. Hemen yazalım. Zehbe. Zigot, embriyo, fetüs, bebek. Peki hocam zigot olduktan sonra mitoz bölünme geçiriyor. Mitozla zigot, mitozla bebek haline gelir. Bebekten de yaşlılık yani ölüme kadar zigot, şey, mitoz devam eder. Unutmayalım. Hazır oraya da değinmiş olalım. Zigotken mitoz bölünme zigotken başlar, ölene kadar devam eder. E, mayoz bölünme ise ergenlik dönemi başlar, yaşlılıkta biter. Ergenlik döneminde sperm ve yumurta üretimi başlar, yaşlandığında biter. on altıdayız. Evet. Bunda gerçekten ince bir espri varmış ama sanırım ona takılmışsınız. Jüpiter on kilogram kütleli, çekim kuvveti iki yüz otuz üç Newton'dur. Bakalım Jüpiter neredesin? Burada. Bununla otuzu şey pardon bununla onu çarparsam iki yüz otuz üç, evet. yüz kilogramlık Mars'ta ve dünyada kütleleri birbirine eşit, kütle değişmez. Okey. Dünya üzerinde bulunan tüm cisimlere dokuz nokta sekiz bir Newton'luk bir yer çekimi kuvveti uygular. Tamam. Küçük bir espri demiştim. Dünya üzerinde bulunan bütün cisimlere yer çekimi kuvveti uygular. Bu doğru. Bunda sıkıntı yok. E, dokuz nokta sekiz mi? Deniz seviyesinde. Yukarılara doğru gidildikçe yer çekimi kuvveti azalır. Hafifleriz demiştik. O yüzden cevap Bolu. Sildim.
on yedideyiz. Hangisi söylenebilir? Canlılar hücre sayısındaki artış. Canlılarda hücre sayısındaki artış. Mayoz. Mayoz normal hücrelerde gözükmez. Spermanın hücresi, yumurtanın hücresi bitti. Canlılarda büyüme gelip mitoz. O da gitti. Türe özgü kromozom sayısının sabit kalması. Evet, bu doğru. Hatta bunu denemeden önce özellikle yazdırmıştım. Tekrar ediyorum. Mayoz bölünmesinin en önemli. Şimdi kromozom sayısı sabit dediğimizde mitoz aklımıza geliyor. Tamam. Ama nesiller boyu kromozom sayısı sabit dediğimde mayoz diye özellikle not düşmüştük. Türe özgü kromozom sayısı sabit kalması mayozun burasında bir sıkıntı olmuş. Nesiller boyu. Buna da mayoz diye yazalım da daha aklımızda kalsın. Evet. Siliyorum. on sekizdeyiz. on sekizinci soruya geldik. Kutup ayısının ağırlığı penguenin ağırlığından azdır. Şimdi buna göre canlıların ağırlıkları ve canlılara etki eden yerçekim kuvvetinin yönü ve büyüklüğü ile aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Bana neyi vermiş? Kütleleri vermiş. Kutup ayısının ağırlığı penguenin ağırlığından azdır. Ayının ağırlığı. Ayının kütlesi yüz seksen, penguenin otuz. İkisi de kutupta yaşıyor ama kutup ayısı penguenden az. Vay be. Adam ayı gibi ayı. İki canlıya etki eden yerçekim kuvvetinin yönü dünya merkezine doğrudur. Zaten yerçekiminin yönü her zaman dünyanın merkezine doğrudur. Kutup ayısı ve penguenin ekvatordaki ağırlıkları eşittir. Ekvatordaki yer çekimleri eşit olabilir ama ağırlıkları penguenin otuz, otuzla çarpacaksın. Kutup ayısını yüz seksen, yüz seksen ile çarpacaksın. O yüzden burası yanlış. Cevabımız yalnız iki. Adana. Hmm, bunu bir tık küçültmem lazım. Bir dakika. Evet. Tamam.
Araştırmacı ne istiyor? Kütle artışı. Çocuklar deneyde her zaman bir değişken olur. İki değişken olmaz. Burada kütle artışı diyorsa sadece ve sadece kütlenin artmasına bakacağım. Deniz seviyesinde bir kiloyla yapılan. Gene deniz seviyesi olacak. Dink, dink gitti. Sadece bir değişken. O da kütle artışı. İyi de burada sadece kütleyi ölçmüş. Artış yok. Gitti. Cevap Denizli. Hocam nasıl Denizli? E burada bir kilo, burada iki kilo. Kütle artışı gerçekleşmiş. Son sorudayız. Bunu büyütebilirim. Evet, yirminci sorudayız güzel gençler. Kesinlikle mayoz. Bunu özellikle defterinize yazdırmıştım. Homolog görüyorsanız mayoz. Çift X çarpıların yani homolog kromozomların çift sıra halinde dizildiğini görüyorsanız kesinlikle mayoz. Mayoz bölümü de çift sıra. Mitozda, mitozda veya mayoz ikide, bir dakika bu çok yakın oldu. Bir kere alayım. Hı. Büyükleri siz eşit gibi düşünün. Ancak bu kadar çarpı koyabildim. Tek sıra halinde ise mitoz ya da mayoz iki. Ama çift sıraysa kesinlikle ama kesinlikle mayoz demiştim. D N A eşlenmesi ikisinde de ortak. Bunu son dersimizde özellikle yazdık. Homolog kromozom gördüyseniz mayoz. Sitoplazma bölünmesi ikisinde de var. Ha şu olsa olurdu. Mitoz bölünmede sitoplazma bir defa bölünür. Mayoz bölünmede sitoplazma iki defa bölünür. Kabul ederdim. Cevabım Bolu. Parça değişimi özellikle mayoz bölünme demiştim. Crossing over. Hatta mayoz birde. Tekrar. Mayoz bir için. Mayoz bir, mayozun önemli olayların gerçekleştiği. Parça değişimi, çeşitlilik. Homolog kromozomların kutuplara çekilmesi, yani kromozom sayısının yarıya düşmesi. Homolog kromozomların çift sıra halinde dizilmesi. Bunlar hep mayoz birde. Mayoz iki sanki mitoz. Kromozomlar tek sıra dizilir. Kardeş kromatitler ayrılır. Çünkü mitozda da mayozda da ortak. Geçmiş olsun güzel gençler. Diğer deneme için başarılar diliyorum.